Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikide Isuzu N P R moduyla bu sefer değişik mod yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenki dört çarpı iki idi. Bu altı çarpı dört oldu. altı çarpı iki yani. Bugün sizlerle Tekirdağ'dayız. İstanbul'a mal yükledik. İstanbul'un neresine çektik? Şuraya çekeceğiz. Malı yükledik buradan.
Yola koyulalım.
Yükledik ama indirelim şu tekerleğini. Plakamız da bu arkadaşlar.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Tekirdağ'dan gidiyoruz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ana buraya koymamışız. Kopardık arkayı, tamam. Geçen gün arkadaşlar verdim de koparmış arkayı.
Sola dön.
Mobilyamızı yükledik, gidiyoruz işte arkadaşlar yani. Değil mi?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Öyle işte arkadaşlar, ne yapalım. Gidiyoruz, bugün de böyleyiz. <laughs> Bugün de böyle böyleyiz. Ne yapalım.
Soldan devam edin.
Hala drop giriyor ya. Çok fena drop giriyor.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Çenem kullanırsam daha mantıklı.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yavaş mı hızlı mı gidecek? Karar veremiyor oyun.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yenice köyünden çıktık. Aa, araba birbirine girmiş.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Girenlerini bayağı giriyor yani. <laughs> Gidiyoruz yollardayız işte bugün arkadaşlar. Bugün mobilya yükledik. Kilim mobilyaya çalışıyoruz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Bir kilim yeter sevgilim diyoruz. Ve yollardayız.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Kaç bakalım?
Sağ çıkışı kullanın.
otuz beş İzmir. İzmir'den gelmiş araba.
İzmir. Evet arkadaşlar biraz tatlı konu. Allah Allah, elim kaşınıyor. Fenerbahçe
Soldan devam edin.
gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Polis vurdu bana. Polis vurdu. Polis vurdu ya. Bilgisayar ölmüş iyice benim.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Lan dün yapmadı böyle ya. Dün böyle yapmadı anasını satayım.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Çok fena kasıyor. Mal taşıyoruz. Tekirdağ İstanbul arası yaptık.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Gidiyoruz. Ediyorum abla ya. Ne bağırıp duruyorsun? Beni delirtmeyin ha. Evin içinde bir şey var sanki. Gezinip duruyor.
Orada vurduk, ne yapalım, kastı. Bir güzel bekler burada.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Sağ çıkışı kullanın.
Bin liraya kilitledin değil mi? İstanbul. İstanbul'a bin liraya kilitledi bizi İstanbul.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Gene kilitledi onu.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Bizi anlamaz onlar. O kavazlar bizimle anlaşamaz onlar. Yargılarlar. Evet arkadaşlar, bu Isuzu modelimiz sevildi galiba. İyi oldu yani, güzel geldi herkese.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Böyle ikinci video olacak ama herkes çekti, bitirdi belki de videolarını ama ben
Soldan devam edin.
değil galiba. Öyle işte arkadaşlar, bazı olaylar oldu. Bazı olaylar yaşandı. Ona dair video atamadım. Öyle işte. Allah cezanı. Hadi oğlum yetişirsin sen hadi. Beni yarı yolda bırakmazsın koçum. Dedim, kaldım. Yok be, bırakmaz oyun ya.
Sağda kalın ve sonra solda kalın.
Sağda kalın, sonra solda kalın.
Soldan devam edin.
Enes Oil.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Sağa dönmeye hazırlanın.
Enes yağları.
Sağa dönün.
Ay ne kadar kasıyor ya. altmıştan on bire iniyor direkt. O nasıl oluyorsa anlamadım. Ama malzemeyi bırakayım, ondan sonra ne olursa olsun.
İyi bir sefer oldu.
Teşekkür ederim reis. Sorayım bakayım. Abi nereye bırakıyorsun ki? Kaç numaralı kapıya? Bir numaralı. Şu ileriden en baştayken bırakın abi dedi. Gidelim bakalım. Arabanın arızası vardı ama yine de yaptırmadık yani, geldik. Evet arkadaşlar, arabamızı getirdik, mobilyaları bırakacağız. Sonra da kamyonu değiştirebilirim. Yani başka firmadan teklif aldım arkadaşlar. Bellona'dan falan. Bellona'dan teklif aldık, bir de ona bakacağız. Ona çalışacağım yani. Biraz önce malı bırakalım, ondan sonra gideceğiz zaten. Değiştireceğiz kamyonu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak, abone olmazsanız kafanıza kırarım be. Beni sevip destek olmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you're looking for, who's your to keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murder.